Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün UEFA Şampiyonlar Ligi çeyrek final eşleşmelerinde kim yarı finale çıkar onu ben belirliyorum. Hadi gelin geçelim. İlk önce Real Madrid Arsenal maçı var. Şimdi orada Real Madrid'in kazanacağını düşündüğüm için arkadaşlar, ben burada Real Madrid'in yarı finale çıkıp Arsenal'ın da eleneceğini düşünüyorum. Şimdi Bayern Münih Inter. Milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu orada oynuyor. Onun çıkacağını düşünmüyorum. Ama onu seçersin diyenler varsa arkadaşlar, ben güç olarak yorumluyorum şu anlık. Yani milli oyuncu olsa da buradan ben Bayern Münih'in çok rahatlıkla çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü hem oyun olarak hem de güç olarak çok güçlü bir yapısı var Bayern Münih'in. Şimdi Barcelona, Borussia Dortmund. Bu maçta Borussia Dortmund'un hiç şansı yok bence arkadaşlar. Çünkü Barcelona'nın takımı çok formda bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde de çok güzel değil. Lamine Yamal'ın, Rafinha'nın, Lewandowski'nin olduğu bir takım Borussia Dortmund'u rahatlıkla yeneceğini düşünüyorum. O yüzden buradan ben Barcelona'nın çıkacağını düşünüyorum. Aston Villa Paris Saint-Germain maçında da Aston Villa da güzel oynadı ama rakibi çok güçsüzdü. Ama Paris Saint-Germain buradan çok ama çok rahatlıkla çıkacaktır. Yarı finale geldiysek, şimdi arkadaşlar yarı finale geldik. Yarı finalde oynayacağını düşündüğüm kişiler olacak. Tabii ki yarı finaller başladığında arkadaşlar yeni video gelecek. Benim görünüme, benim kararıma göre, fikrime göre yarı final eşleşmeleri Real Madrid, Bayern Münih, Barcelona, Paris Saint-Germain olacak. Arkadaşlar kanalımızı şuradan beğenip şuradan abone olursanız ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağ olunuz. Hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz.